Hollanda bayraklı Colorado isimli yelkenliği insan kaçakçılığı için kullanacaklardı. Jandarma, MİT ve sahil güvenlik ekipleri lüks yatı takibe aldı. Yat İzmir'in Çeşme ilçesi açıklarında durduruldu. Yapılan aramada lüks yatta on üçü çocuk, yedisi kadın, toplam elli bir göçmen yakalandı.
Göçmen kaçakçıları dikkat çekmemek için bu kez lüks bir yelkenliği seçti. Hedefleri göçmenlerle birlikte İtalya'ya varmaktı. Onların bu oyununu Türk güvenlik güçleri bozdu. Alaçatı açıklarında yakalanan göçmenler Çeşme Limanı'na getirildi.
Suriye, Filistin, Irak ve İran uyruklu göçmenler sağlık kontrolünden geçirildi. Yasa dışı göçe aracılık ettiği belirlenen Ukrayna uyruklu iki insan kaçakçısı ise gözaltına alındı. Kapasitesinin çok üzerinde yolcu bulunan yat durdurulmasaydı Ege Denizi'nde günler öncesinde uyarısı yapılan fırtınaya yakalanacaktı. Operasyonla olası bir göçmen faciasının da önüne geçilmiş olundu.